Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, yine bugün çok önemli bazı hususlara değinecek, onları sizinle paylaşacağız. Hem iç gündemimiz hem dış gündeme dair bazı izahlarda bulunacağım. İlk gündem konumuz C H P ile alakalı bir meseledir. Her hafta açılan yeni yolsuzluk dosyaları konusunda söyleyecek bir şeyi olmayan ana muhalefet partisi C H P'nin kadın haklarını savunma iddiasıyla İslami değerlere saldırması tam anlamıyla bir hedef saptırmadır. Değerli arkadaşlar, kadın haklarını savunmak, kadınları cinsel bir obje olarak kullanan çevrelere karşı çıkmayı, aileyi ve anneliği savunmayı gerektirir. Siyasi olarak da kadınlara yönelik tacizin önlenmesi ve caydırıcı cezaların getirilmesi için çalışmayı gerektirir. Peki C H P bunları yapıyor mu? Biz hiç bunlara rastlamadık. Bu konularda hiçbir adım attığına şahit olmadığımız Cumhuriyet Halk Partisi nikah akdinin ve evliliğin tavsiye edilmesine, teşhirciliğin eleştirilmesine, ailenin korunmasına yönelik hutbelere tepki göstermektedir. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi öncelikle kendi yüzüne ayna tutmalı. Eğer bir yüzü kalırsa ondan sonra kadın hakları konusunda konuşmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatlarında yaşanan ve bir kısmı yargıya da taşınan kadınlara yönelik taciz ve istismar olayları hakkında söyleyecek bir sözleri var mıdır? Kadın hakları konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin karnesi hakikaten çok çok zayıftır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin teşkilatlarında yaşanan bu iğrençlikler konusunda hangi adımları attıklarını, bu tip olayların yaşanmaması için ne tür önlemler aldıklarını kamuoyu ile paylaşmalıdırlar. Örneğin kendi teşkilatlarında yaşanan taciz ve ahlaksızlıklarla ilgili kaç tane disiplin cezası açıldı? Kaç tane olaylara karışan parti üyelerini veya yetkililerini ihraç ettiler ya da kaç tanesini afişe ederek yargıya taşıdılar? Bu konuyla ilgili kamuoyuyla paylaştıkları bir istatistik ya da bir hassasiyet var mıdır? Maalesef bu konuyla alakalı yapılan hiçbir çalışma yok ama bunlara rağmen aile ile ile alakalı, evlilik ile alakalı, Diyanet'in çalışmaları ile alakalı ahkam kesebilmekte ve bunlara yönelik bol bol eleştiri ve saldırı yapabilmektedir. Bu toplum inanç değerleri ile vardır ve aile kurumu ile ayakta durmaktadır. İnanç değerlerine, aile kurumuna ve evlilik müessesesine yönelik saldırılar toplumun temeline dinamit koymak ile eşdeğerdir bize göre. Değerli arkadaşlar, bu halk Müslümandır ve aileye düşmanlık yapanlara da, teşhirciliği normalleştirerek kadınları istismar etmek isteyenlere de, inancına dil uzatma cüretinde bulunan C H P'ye de gereken cevabı muhakkak verecektir ve bundan sonra da seçimlerde bunu hep beraber göreceğiz. Gereken cevabı inşallah toplumdan, halktan ve bu hassasiyeti taşıyan milletimizden bu cevabı alacaklardır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, tüketiciler ile alakalı bir hususa da değinmek istiyorum. Üreticiler ve tüketicilere dair sorunlar meselesi öteden beri Türkiye'nin gündeminde olan bir konudur. Tarım bir ülkenin geleceği ve bağımsızlığıdır. Çiftçi güvenle üretebilirse tüketici de rahat eder.
Üretici korunursa toplum da rahat bir geçim imkanı elde eder. Tarımda daha önce de sıklıkla vurguladığımız sorunlar maalesef halen devam etmektedir. Planlı tarıma geçilmelidir. Yarım kalan sulama projeleri muhakkak tamamlanmalıdır. Toprak Mahsulleri Ofisi ve Et ve Süt Kurumu gibi kamu kurumları desteklenmeli, güçlendirilmeli ve altyapıları muhakkak güçlendirilmelidir. Değerli arkadaşlar, çiftçiye ucuz mazot, tohum ve gübre sağlanmalı, destekler artırılmalı ve zamanında verilmelidir. Zaman zaman verilen bu destekler çok fazla geciktirildiği için bir anlamı da kalmamakta ve çiftçiye bir rahatlama da getirememektedir. Bu nedenle bu yardımların, bu desteklerin eğer yapılacaksa zamanında yapılması anlamlıdır. Zamanında yapılması çiftçiye katkı sunacaktır. Üreticinin kooperatiflerde örgütlenmesi teşvik edilmeli, tarım arazileri muhakkak korunmalıdır. Uzun süredir çıkarılması gündemde olan hal yasası ancak bu temel sorunlar çözüldükten sonra anlam kazanacaktır. Ayrıca ürün fiyatları şeffaf biçimde belirlenmeli, taban fiyat tüm ürünlerde garanti altına alınmalı ve bu fiyatlar belirlenirken muhakkak çiftçinin sıkıntısı, giderleri, temel girdi maliyetleri hesaba katılmalı ve çiftçinin ayakta durabileceği kadar bir kar payının da üstüne konulması suretiyle belirlenmesi bir zorunluluk haline gelmiştir. Kayıt dışılık ve fırsatçılık son bulmalı, alıcı ile satıcıyı buluşturacak şeffaf ve adil bir piyasa düzeni muhakkak kurulmalı ve bu sistem oturtulmalıdır. HÜDA PAR olarak biz diyoruz ki tarladan sofraya uzanan zincir kısaltılmalı, üreticinin alın teri korunmalı, tüketici fahiş fiyatlardan muhakkak kurtarılmalıdır. Değerli arkadaşlar, çocuk kıyafetleri ve çocuk giyimi ile alakalı bir hususa da müsaadeniz varsa değinmek istiyorum. Kız çocukları için üretilen müstehcen kıyafetlerin yaygın bir şekilde mağazalarda satılması çocukları için neredeyse normal kıyafet bulamayan aileleri ciddi bir şekilde endişeye sevk etmektedir. Giyimin insanın ruhsal ve ahlaki gelişimine olan etkisi inkar edilemez bir realitedir. Çocuklar için bedenin neredeyse büyük bir kısmını teşkil eden kıyafetlerin tasarlanması ahlaki dejenerasyon için masum dimağlara yapılan çirkin bir operasyondur. Bu durum çocuklarımızın saf ve temiz dünyasını kirletme amacına hizmet eden bir husustur. Ve istismar kapısını da sonuna kadar açmaktadır. Bu nedenle muhakkak bunun önüne geçilmeli, tedbirler alınmalıdır. Çocuklarımız ne vitrin süsüdür ne de tüketimin bir nesnesidir. Hiçbir şekilde çocuklarımıza bu muamelenin yapılması kabul edilemez. Bunun için önlemler alınmalıdır. Çocukların ruhsal ve bedensel olarak korunması hukuki ve toplumsal olarak hepimizin sorumluluğudur. Çocuk bedenlerini bir meta olarak gören teşhirci zihniyetle mücadele edilmeli. Çocuklar için yaşlarına uygun kıyafetlerin üretilmesi adına gerekli adımlar atılmalıdır. Gelecek nesillerimizi korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. Değerli arkadaşlar, son olarak dış gündem ile alakalı kanayan yaramız Gazze'ye de değinerek basın açıklamamı bitirmek istiyorum. İslami Direniş Hareketi Hamas, Gazze'de arabulucuların sunduğu ateşkes taslağını kabul etmesine rağmen Siyonist rejimin topyekun bir işgalin gerçekleşeceğine dair açıklamaları ateşkes müzakerelerinin esirleri almak için bir taktik olduğunu net bir şekilde ortaya koymuştur. Siyonistler Gazze'de kalıcı bir işgal stratejisi izlemektedir. Bu nedenle daha önceki geçici ateşkes antlaşmalarını hep bozan taraf Siyonizm tarafı olmuştur. Siyonist rejimin amacının Gazze halkını tamamen yok etmek olduğu artık saklanmayan, açık bir şekilde ifade edilen bir gerçektir. Gazze'de soykırımın durdurulması için derhal fiili adımlar atılmalıdır. Bu doğrultuda Ağustos ayı sonunda Gazze ablukasını kırmak üzere yola çıkacak yüzlerce gemiden oluşan küresel sumud filosu umutların sembolü haline gelmiştir. Türkiye'den de kırk geminin dahil olacağı bu organizasyonu selamlıyor. Hükümetlerin bu gemilere yasal engel çıkarmak yerine özellikle ifade etmek isteriz ki Siyonist saldırılara karşı güvenlik desteği vermesi bir ihtiyaç, bir zorunluluk, insani bir vazifedir. Halklar hükümetlerin pasif ve çıkar odaklı siyasetlerine artık boyun eğmemelidir. Gazze'li kardeşlerine destek için yola çıkacak özgürlük filosu girişiminin karadan da milyonların sınırlara akacağı büyük bir dayanışma hareketine dönüşeceğine biz içten inanıyoruz. Gazze'de akan kanın durmasına ve ablukanın kırılmasına vesile olmasını ümit ettiğimiz bu adım tarihe onurlu bir eylem olarak yazılacaktır. Bugün halkının yanında durmayan hükümetler ise tarihe kara bir leke olarak geçecek ve muhakkak bunun cezasını çekeceklerdir. Bu nedenle hükümetlerin hem toplumun hissiyatını hem insani anlamda Filistin'de kardeşlerinin maruz kaldığı durumu gözeterek, göz önünde tutarak muhakkak harekete geçmeli, halkının hissiyatına uygun bir siyasi strateji geliştirmeli ve bunun gereğini yerine getirmelidir diyerek basın açıklamamızı bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum.